YÜKSEL UZEL, neredesin? Yıllar var ki hiçbir haber almadık. Bilmiyoruz hangi uzak yerdesin. Bu hasreti tarif etmek kolay mı? Çok özledik. YÜKSEL UZEL, neredesin? Şarkıların ellerini özlüyor. Hayranların yollarını gözlüyor. Elimizden başka bir şey gelmiyor. Çok özledik. YÜKSEL UZEL, neredesin? Çağırınca toplanırdık evinde. Her şarkının notaları elinde. Sanki onlar bir bütündü seninle. Çok özledik. YÜKSEL UZEL, neredesin? Gözlerini kısarak bakardın. Dost canlısı tavırları takardın. Yoksa bizi aklından mı çıkardın? Çok özledik. YÜKSEL UZEL, neredesin? Biz şairler biraz olsun delidir. Akıllısı dört kişiden biridir. Ne kadar çok sitem etsek yeridir. Çok özledik. YÜKSEL UZEL, neredesin? Sen bu işin çaresine bak artık. Beyan etme, mazeretin yok artık. Neredeysen çık, ortaya çık artık. Çok özledik YÜKSEL UZEL, neredesin? Hem şakacı hem de hazır cevaptın. Anlat bize gurbet elde ne yaptın? Bu gidişini uzattıkça uzattın. Çok özledik YÜKSEL UZEL, neredesin? Her sahnene dua ile başlardın. Her fırsatta hayır işi işlerdin. Dostlarından ahde vefa beklerdin. Çok özledik YÜKSEL UZEL, neredesin? Aydın Bey de korosunun başında. O da güzel şarkıların peşinde. Yine farklı, yine titiz işinde. Çok özledik YÜKSEL UZEL, neredesin? Sana doğru sevgi saldık yoldalar. Metin, Sadık Rabbimizin oradalar. Aşkın, Turhan, Mahmut, Hasan buradalar. Çok özledik YÜKSEL UZEL, neredesin? Hasan Karakuş.